beş yüz seksen beş kilometre ile Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu ağına sahip olan Konya'mız, bisiklet şehri olarak anılmakta. Türkiye'nin ilk bisiklet master planı kapsamında bisiklet yollarının yapıldığı çalışmamızda bisiklet kullanıcılarının güvenli ve konforlu şekilde seyahat etmeleri ilk hedefimiz oldu. Şehir merkezinde bisiklet yolu bağlantılarının eksiksiz sağlanması, şehir trafik yükü azaltılarak spor ile sağlıklı yaşam ve çevre dostu ulaşım teşvik edildi. Bisiklet şehri Konya'mızda Türkiye'de ilk ve tek olan bisiklet tramvayı hayata geçirildi. Emektar tramvaylardan biri bisiklet tramvayına dönüştürüldü. Sadece bisiklet kullanıcılarına özel olarak hizmete sunulan bisiklet tramvayı dünyada örnek uygulama oldu. Bisiklet yolları ile entegreli duraklarda hizmet veren tramvay ile bisikletle yaşamda yeni bir dünya açıldı. Bisiklete binmeyi teşvik etmek ve şehir içi ulaşımda bisikleti öncelikler arasına almak için Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile birlikte Türkiye'de ilk kez bisiklet master planı hayata geçirildi. Master planımız ile şehrimiz Uluslararası İdeal Kent Ödülünü kazandı. Konya'da bisikletli olmak ayrıcalıktır.